Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Fütuhat-ı Mekkiyye dördüncü sifir yirmi yedinci kısım altmış birinci bölümden devam ediyoruz. Cehennemin yedi kapısı ve bekçileri. Allah cehenneme yedi kapı yarattı. Her kapıya ise alemden ve azaptan bir parça taksim etti. Bu yedi kapı açıktır. Cehennemin kapalı bir sekizinci kapısı vardır ki o açılmaz. O da Allah'ı görmekten perdelenme kapısıdır. Her kapının başında bir melek vardır. Söz konusu melekler yedi gök melekleridir. İsimlerini orada öğrenmiştim. Fakat aklımda sadece İsmail kaldı. Hafızamda kalan tek isim buydu. Bütün yıldızlar ise cisimleri kararmış ve büyük yaratıklar olarak cehennemde bulunuyordu. Güneş ve ay da öyleydi. Onlar cehennemde sürekli doğar ve batar. Cehennemin güneşi doğar ama aydınlatmaz. Onun hareketinden seyir yani onun hareketinden meydana gelen şeyler o yere özgü varlıklardır. Orada suretler değişme veya yayılma nedeniyle başkalaşmaz. Bu nedenle Allah şöyle buyurdu. Cehenneme sabah akşam sunulurlar. Bu hal süreklidir. Buna göre berzah aleminde ateşe sunulma, ahirette ise girme gerçekleşir. Cehennemde yıldızların varlığı dünyamızda güneş tutulmasına benzer. Şu var ki hareketlerin o yerdeki ölçümü bugünkü ölçümlerinden farklıdır. Çünkü onların tutulmaları henüz ortaya çıkmamıştı. Cehennemde söz konusu olan dünyadaki gibi gözlerimizde değil, yıldızların bizzat kendi varlıklarındaki bir sönmedir. Oradaki hava çok incedir. Bu nedenle hava gözler ile ışıkları algılamanın arasına girer. Gözler saçılmış yıldızları, cisimleri ışıksız bir halde görür. Nitekim güneşin güneş tutulması esnasında aydınlık olduğunu biliyoruz. Gözün güneşi görmesini veya ayın ışığını ya da tutuluşu, tutulu şeyi görmekten engelleyen şey ise güneş tutulmasında ayın perdesidir, yani ayın perde olmasıdır. Bu nedenle güneş ya da ay tutulduğunda bir yerde diğer yerlerden tutulma daha çok olduğu, yani görüldüğü gibi bazı yerlerde ise hiç tutulma olmaz, yani görülmez. Yerlerin farklılığı nedeniyle gözlerin tutulmayı algılaması farklılaştığına göre kesin olarak şunu anladık. Tutulma esnasında göz ile cisim veya onun ışığı arasına giren geçici bir durum vardır. Nitekim güneş tutulmasında ay, insanın gözüyle güneşin cismini algılama arasına girer. Başka bir örnek ise ayın seninle güneşin cismi arasına girmesidir. Bu durum senden ve ondan meydana gelen şeye göredir. Diğer yıldızlarda da durum böyledir. Fakat insanların çoğu bilmez. İnsanların çoğu inanmaz da. Çünkü farklı türlerine göre bütün bu tutulmalar gerçekte kendisi için gerçekleşen ilahi tecelli karşısında tutulan şeyin korku duymasıdır. Hesaba çekildikten sonra cehennem ve cennete girme.
Hesaba çekilme tamamlanıp cennetlikler cennete girdikten sonra cehennemin sınırı sabit yıldızlar feleğinin iç, iç bükeyinden aşağıların aşağısına kadar uzanır. Bütün bunlar şimdilik kendisinde yaratılmamış genişliğini artırır. Fakat bu ortaya çıkıncaya kadar bir taahhüttür. Allah'ın yeryüzünden belirlediği mekanlar ise bunun dışındadır. Çünkü onlar kıyamet günü cennete döner. Bu mekanlara örnek olarak Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem minberi ile kabri arasında bulunan ravza ile şarinin belirlediği her mekan ve her nehir verilebilir. Çünkü bunların hepsi cennete ulaşır. Geride kalanların hepsi cehenneme döner. Abdullah bin Ömer denizi gördüğünde şöyle demiş. Ey deniz, ne zaman ateşe döneceksin? Nitekim Allah şöyle buyurur. Denizler tutuşturulduğunda. Bu ifade tandır tutuşturuldu anlamındaki sücciret ettennur ifadesinden türetilmiştir ve yakıldığında demektir. İbn Ömer deniz suyuyla abdest almayı mekruh sayar ve teyemmüm etmek deniz suyuyla abdest almaktan bana daha iyi geliyor derdi. Allah bugün yaratıkların gözlerini açsaydı denizin ateş olarak kaynadığını görürlerdi. Fakat Allah her şeye güç yetiren ve her şeyi ihata ettiğini öğrenmemiz için dilediğini gösterir, dilediğini gizler. Bu durum bir şeyi başka bir biçimde görmek en çok vera yani kuşkulardan uzak durma sahiplerine uygulanır. Böylece korunmuş bir vera sahibi görünüşte helal yemeği domuz, içeceği şarap şeklinde görür. Gördüğünde hiçbir kuşku duymaz. Yanında oturan ise yemeği temiz ekmek parçası, içeceği ise tatlı su olarak görür. Heyhat! Hayal sahibi nerede? Sahih duyu sahibi nerede? Dini bir hükmü bir suret olarak algılayan mı, yoksa duyulur şeyi doğal olarak bulunduğu halde algılayan mı iyidir? Vera sahiplerinde görülen bu durum, kötünün ve iyinin özünde kötü ve iyi olduğunu görüşünde Mutezile mezhebinin fikrini destekleyen kanıtlardan birisidir. Bunun yanı sıra bu durum sahih algının haram içeceği şarap diye algılayan vera sahibine ait olduğunu kanıtlar. Şarap özü gereği kötü olmasaydı sahibi için bu keşif gerçekleşmezdi. Bir fiilin işlenmesi yasaklama emrinin ona ilişmesinin aynı olsaydı keşifte yiyecek domuz olarak görünmezdi. Çünkü henüz insandan fiil meydana gelmemişken Allah yenilen şeyin suretini ve kötü olduğunu göstermiştir. Böylece vera sahibi onu yemeye yeltenmez. Bizzat bu durum yemeği doğal olarak bulunduğu haliyle yemek şeklinde algılayan kimsede de tasavvur edilir. Fakat o şeriatta daha gerçektir. Böylece kesin olarak bilinir ki doğal olarak onu yemek olarak gören kimseyle gerçeğin arasına şeriatın kötü şeklinde verdiği hüküm girmiştir. O şey dince saptanmakla kötü olsaydı şarinin iyi veya kötü diye o şey hakkındaki bildirimi doğru olmazdı.
Çünkü böyle bir durumda bildirim bir şeyin bulunduğu durumdan başka bir şekilde haber vermektir. Hükümler ise sözün anlamını bilen her akıllıya göre hiç kuşkusuz haberdir. Çünkü Allah bize şunun helal, bunun haram olduğunu bildirmiştir. Bu nedenle Allah söylemediği bir şeyi kendisinden aktaran kimseyi kınarken şöyle demiştir. Dilleriniz nitelediği gibi şu haram bu helal demeyiniz. Böylece Allah hükmü habere bağlamıştır. Çünkü hüküm hiç kuşkusuz bir haberdir. Şu var ki pek çok durumda şeylerin kötü veya iyiliğini algılamak insanın gücünü aşar. Allah bize şeylerdeki iyilik ve kötülüğü bildirdiğinde biz de onu öğrenmiş olduk. Bunların bir kısmının kötülüğü ve iyiliği akılla bilinir. Kötülüğü akılla bilinenlere örnek olarak yalan ve nankörlüğü, iyiliği akılla bilinenlere ise doğruluk ve nimet verene teşekkür etmeyi verebiliriz. Bazı doğruluk türlerine günahın ya da bazı yalan türlerine ise ödülün ilişmesi ise Allah'a kalmış bir iştir. O dilediği iyilik veya kötülüğe karşı ödül verir. Bu durum o şeyin iyi veya kötü olduğunu göstermez. Mümin bir insanı yok olmaktan kurtaracak yalan insana ödül kazandırır. Halbuki yalan söylemek esasta kötü bir davranıştır. Doğruluk da özünde iyi olduğu halde insana bazen günah kazandırabilir. Öyleyse ödül veya günahın bir şeyle ilgili olması dince belirlenen bir durumdur. Allah ihsanını dilediğine verirken dilediğini mahrum bırakır. Allah şöyle buyurur. Allah dilediklerini rahmetine tahsis eder. Allah büyük iyilik sahibidir. Hayatın ölümle irtibatı. Bilmelisin ki cehennemde en şiddetli azap çekecek olan yaratık Allah'a ortak koşma ve her türlü isyankarlığı icat eden iblistir. Bunun nedeni onun ateşten yaratılmış olmasıdır. Dolayısıyla ona yaratıldığı şeyle azap edilecektir. Bedenin canlılığını sağlayan nefese bakınız. Boğma ya da iple sıkmayla nefesin dışarı çıkması engellendiğinde gerisin geriye kalbe döner ve hemen kalbi yakar. İnsan anında ölür. Öyleyse bedenin canlılığı nefese bağlı olduğu gibi yok olması da onunla gerçekleşir. İnsanın dışarıya çıkmayan nefes vasıtasıyla ölümü ise nefes sahibi ya da sadece soluyan bir varlık olması bakımından değil. Bunun yanı sıra çekme gücüyle soğuk havayı kalbine çekip itme gücüyle sıcak havayı dışarı çıkaran bir varlık olması yönünden gerçekleşir. İşte bunlar nedeniyle insan nefes vasıtasıyla canlı kalır. Ateşe atılan kimse soluk alıp verir. Fakat o iki yönden birisinden yoksun olmaz. Bir, ateşte soluk alıp veremeyebilir. Bu durumdaki kişi iple boğazı sıkılıp böylece nefesinin kendisini öldürdüğü boğulan kimseye benzer. İki, ya da bu kişi soluk alıp verir. Bu durumda ise çekim gücü vasıtasıyla ateşli bir havayı içine çeker ve bu hava kalbine ulaştığında kalbini yakar. Bu nedenle hayatın sebebi olarak bütün bunları zikrettik.
İblisin cehennemdeki azabı oradaki aşırı soğukla gerçekleşir. Çünkü soğuk, iblisin yaratılışının aslı olan ateşin zıttıdır. Dolayısıyla iblise aşırı soğukla azap edilir. İblisin kendisinden yaratıldığı ateş bileşiktir. Bu yönüyle onda hava, su ve toprak unsuru bulunur. Öyleyse iblisin belirli bir ölçüde ateşle de azap görmesi gerekir. Göreceği azabın çoğu ise yaratılışının aslında kendisine baskın özelliğin zıttıyla gerçekleşir. Bu bağlamda ateş iki türdür. Birincisi duyulur ateştir. Duyulur ateş, iblisin duyusal güçlerine, hayvanlık yönüne, cisminin ve içinin zahirine musallat olacak ateştir. İkinci ise manevi ateştir. Manevi ateş, kalplere ulaşan ateştir. Bedenini yöneten ruha bu ateşle azap edilir. Söz konusu ruha secde etmesi emredilmiş, o ise emre karşı gelmiştir. Öyleyse iblisi azap eden şey emre karşı çıkmasıdır. Bu karşı çıkma ise kime büyüklendiğini bilmeyişinin ta kendisiydi. Ruhlara olan en büyük azap bilgisizliktir. Çünkü bilgisizlik tam bir aldanıştır. Bu nedenle nefislerin azap günü, aldanış günü diye isimlendirildi. Nefs o gün şöyle der: yaptığımız taşkınlık nedeniyle vah bize. O gün pişmanlık günüdür, yani hasret günüdür. Pişmanlık diye karşıladığımız hasret, keşif ve açma günüdür. Bir şey açıldığında o şeyi açtım anlamında has hasertü aniş şey denilir. Adeta şöyle demiş olur: keşke gerçeği dünyada keşfetseydim de davranışım hakkında basiretli olsaydım. Böylece kişi kendi kendini aldatır. Aldanış ve pişmanlık, emre isyan ve itaat eden herkese ulaşır. İtaatkar kişi mutlu olduğu halde şöyle pişmanlık duyar: keşke daha çok gayret sarf etseydim, bütün gücümü kullansaydım, Rabbimin sözünü dinleyip gereğiyle amel etseydim. Emre karşı gelen ise şöyle der: keşke emrettiği ve yasakladığı şeylerde Rabbime itaatsizlik etmeseydim. İşte o gün aldanma yani pişmanlık günüdür. Bu konu Allah izin verirse kıyamet günü bölümünde ele alınacaktır. Cehennemliklerin acıları ilahi gazaptan kaynaklanır. Nefes ve nefes alıp vermenin durumunu açıklamış olduk. Bu açıklamayı ise şunun için yaptık. Cehennemliklere olan azap Allah'ın gazap etme özelliğinden kaynaklanır. Bununla birlikte gazabın varlığına da ilahi rahmet tahsis edilmiştir. Sahih bir rivayette gazap niteliğini hissettirecek şekilde Rahman'ın nefesi ifadesi geçmiştir. Böylece soluk alıp verme bulunduğu kimseye aynı zamanda gazap özelliğini de getirmiştir. Bu nedenle Rahman'ın nefesi Yemen tarafından geldiğinde ilahi gazap kafirleri öldürme ve onların kellesini uçuran kılıçla ilişmiştir. Allah bu sayede dinini ve peygamberini rahatlatmıştır. Çünkü öfkeli biri öfkesini üzerine salacağı birisini bulduğunda öfkeden duyduğu acı soluk verme gibi dışarı çıkar.
Allah gazap özelliğinin tahayyününü Hazreti Muhammed'de sallallahu aleyhi ve sellem yetkinleştirdi. Böylece Allah'ın kelimesini reddettikleri için kafirlere yönelik gazap özelliği Hazreti Peygamberle sallallahu aleyhi ve sellem fiili varlık kazanmıştır. Rahman kendisine emrettiği kılıca başvurmayla peygamberi düşmanlarından duyduğu sıkıntıdan kurtardığı gibi aynı zamanda sahabe ve Medineli Müslümanlar olan Ensar vasıtasıyla ona nefes aldırmış, böylece rahata kavuşmuştur. Çünkü o öfkesini göndereceği yeri bulmuştu. Cehennemliklerin sıkıntıları buradan anlaşıldığı gibi şu hususlar da öğrenilir. Hazreti Muhammed'in varlığı sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın düşmanlarına karşı olan gazabının üzerinde bir perdeydi. Acılar düşmanlara gönderilmiş ve onlar da kalmıştır. Böylelikle Allah kendi dinine rahat bir nefes aldırmış, Allah'ın dini ise Allah'ın emri ve kelamı olduğu gibi yaratıkları hakkındaki bilgisidir. Allah'ın bilgisi ise onun zatı demektir. Böylece bir yer olması bakımından cehennemin durumunu sana açıklamış olduk. Allah izin verirse bu bölümü takip eden bölümde cehennemliklerin mertebelerini açıklayacağız. Cehennemin yüz derecesi. Bilmelisin ki Allah cennet derecelerinin karşılığında cehennemde yüz basamak yarattı. Her basamağın ise özel bir toplumu, onların ise kendilerine yerleşen ilahi gazaptan kaynaklanan özel acıları vardır. Onlara azap işini üstlenen kimseler, elinizdeki kitabın önceki bölümlerinde zikrettiğimiz valilerden Kaim, İklit, Hamid, Sabit, Sadin ve Cabir'dir. Bu vali melekler Allah'ın izniyle onların üzerine azabı gönderenlerdir. Malik ise bekçidir. Zikrettikleri, zikrettiklerimiz bu meleklerle birlikte kalan meleklerin isimleri ise şunlardır: Hayır, Saik, Matı, Adil, Daim ve Hafız. Bunların hepsi cennetliklerle beraber olurlar. Bunların hepsi cennetliklerle beraber olurlar. Cennetlerin bekçisi ise Rıdvan'dır. Onların cehennemliklere yardımları, cennetliklere yardımları gibidir. Çünkü onlar kendi hakikatleriyle onlara yardım eder, hakikatler ise farklılaşmaz. Böylece cennet ve cehennemliklerden her bir grup yaratılışlarının gereğine göre yardımı kabul eder. Böylece azap nimetin gerçekleştiği şeyle gerçekleşir. Aynı şeyin iki farklı biçim almasının nedeni ise mahaldir. Nitekim cehennemde üşüyen kimsenin güneşin sıcaklığıyla nimetleneceğini, ısınmış olan kimsenin de güneşin sıcaklığıyla azap çekeceğini belirtmiştik. Öyleyse bir kişide nimet meydana getiren şey, başka bir kişideki acı meydana getiren şeyin ta kendisidir.
Allah bizi nimete mazhar olmuş bir yaratılışla var eder. Nitekim Allah iyiler hakkında şöyle der. Onların yüzlerinde nimet aydınlığını görürsün. Başka bir ifadeyle onlar yaratılışlarında bu hal üzeredir. Cehennemliklerin yaratılışı cennet ehlinin yaratılışından farklıdır. Çünkü cennetin yaratılışı bilhassa valilerin aracılığıyla hakka dayanır. Cehennemliklerin yaratılışı ise valilerin, hizmetçilerin, vekillerin ve yardımcıların eliyle gerçekleşir. Onların sayısı çoktur. Öyle ki sayılarını Allah'tan başkası bilemez. Söz konusu meleklerden her birisinin dünya, ahiret ve orada bulunanların yaratılışında bir hükmü vardır. Bu hükmü Allah o meleğe amade kılmıştır. O melekler ülkede ve yapılan yerin inşa edilişinde çalışanlar gibidir. Allah izin verirse cennet ve içindekiler daha sonra zikredilecektir. Allah doğruyu söyler ve doğru yola ulaştırır.